Merhaba dostlar. Akülü Araba Tamir Bakım kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Mercedes AMG bir cibimiz var. Bu cibimiz ağır bir çocuk binmesinden dolayı şanzıman kırmış, dişli kırmış. Şanzımanını komple değiştirdik çünkü şanzıman dişlisini bulamadık. Daha doğrusu elimizde kalmadı. Şimdi müzik sistemi çalışmıyor. Arabamızın önünü söktük. Şöyle. Şimdi şurayı da sökeceğiz. Müzik sistemi bunun altında. Ondan sonra müzik sistemi neyi var neyi yok bakacağız. Ona göre şeyler yapacağız. Elimizde yedekte müzik sistemi var. Bu aracımız daha önce bize geldi. Bir 5-6 ay önce. Şanzımanların bakımını yaptık. Aküsünü değiştirdik. Gayet güzel olmuştu ama yani biraz hor kullanıldı yine. Güzel bir araç. Mercedes'in güzel bir arabası. Yani şimdi müziğini yapacağız. Müziğini yaptıktan sonra tekrar bir video çekip atmayı düşünüyorum. Detaylı bir şey olursa da zaten tekrar videolarımda söyleyeceğim.